Yepyeni bir videodan hepinize selamlar arkadaşlar. Ee, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Hadi hep birlikte videomuza geçelim. İyi seyirler. Şimdi e, beyler biliyorsunuz yaklaşık bir bir buçuk ay falan oldu herhalde oyuna başlayalı. Bir buçuk aydır havamızda M dört. Şöyle paraya da kıydık. Gittik bir ton hava B K'dır. İşte bu eventte kastım kötü ruhlar filan. Ee, şimdi dedim ki havayı bir G açmaya çalışalım. Daha doğrusu açacağım ama şunların hepsi birleşiyor mu ya? Aa. E. Şimdi bu ikisi niye birleşmiyor? Neyse. Tret onları. Ee, İnşallah G açıp P açmaya çalışacağım. Biraz zor olacak ama. Bakalım. Şöyle baştan bir okuyalım. İnşallah münzevi falan daha almayız diyeceğim de alacağız. elli beş tane mi? Hadi altı tane ben okudum desem. kırk dokuz tane münzevi gerekiyor bize. O kadar da yok maalesef. Ama G yapacağım ya. Kafaya koydum çünkü. Bugün G yapacağım bunu. Oh. İki tane daha istiyor. Şu elliliği hatta şunu koyayım ben direkt şuraya. Ya da şunları basayım. Şunlar bir şuradan gitsinler. Bunları bir gönderelim. Videoyu durdurdum herhalde ben. <laughs> Gerçi bunu buraya koyarsak durur tabi. Şöyle. Ee, B K'ları da basalım. Evet. Münzevi kalmadı. Şimdi beyler münzevi bitti. Gidelim bir münzevi alalım. Kaç? Ee, altmış M'di galiba tanesi. Şöyle bakalım hemen. Şuradan hepsi. Şöyle münzevi tavsiyesi. Aynen altmış M. Onlusu altı ondan var. beş bir M için hiç oraya kadar gidemem. Bir M bile değil hatta da. Şimdi şuraya aldık.
sekiz B K diyor. B K da kalmamış. Bir B K alayım ben sekiz tane. Şöyle, e, yedi oldu galiba. Şu sekiz. sekiz tane aldık. Şundan bastık. Bir daha bastık. Niye okumuyor bu ya? Heh. Oğlum lag mı var? Kaç? dört tane daha, e, müzevi lazım bize. Aldık. Onu da hallettik. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç, şöyle dört. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Şimdi, e, işin en boktan tarafı zen fasulyesi yok. Ama ek, şu an yirmi bindeyiz. Şimdi bir ruh taşı muh taşı da çok ucuz bir şeydir ya herhalde. Ruh taşının o kadar pahalı olacağını sanmıyorum. Buna ama tanesi beş yüz K yazmış. Oo, oo. otuz sekiz M var üstümde. Şimdi onlusunu koymuş. Şöyle yirmi tanesini on beş M'den alayım. Nerede o? Bir yirmili daha alayım. Nerede? Heh. kırk tane. Şimdi şu C birden ben bir gideyim. Şimdi, e, artık G yedi mi olur? G sekiz mi olur? P olmaz da. <laughs> Artık kaç olacak bakalım. Şöyle depoda bu yaşam meyvesi falan veriyordu. Aha şu bir. Başka yok mu? Şu iki. Şöyle on iki tane zen var. Aslında zenleri kullanmasam bunları satsam da olur. Tanesi on küsüren bir şey ama. Neyse hadi bu seferlik böyle olsun. Başka başka. Bugünün ödülünü aldım mı ben? Ona da bakayım. Şöyle giderken de bir tane okuyalım. Evet. İlk ücretsiz olan, kötü ruhsuz olanı geçti. Bunu <laughs> nasıl atalım? Hadi yaşam meyvesi çıktı bak. Efsun mevsun lan kötü ruh. Neyse. Ruh taşı verdi, kötü ruh diyor. G üç oldu herhalde. Evet, bu yandı. Zaten buralarda yaksa da pek bir şey fark etmiyor. iki iki gittiği için ama bu kadar da yakma. Kötü ruh basıyoruz kardeşim. Adı ne? Heh. Kaç oldu? G üç mü? G dört mü oldu? G dört. Oho. Hadi be. İyiye düştük, daha G beş oldu arkadaş. Kaç tane kötü ruh var? elli sekiz tane daha kötü ruh var. Kötü ruhtan yana sıkıntı yok da işte derece mesele. G altı. Evet, kaybettik. G yedi oldu. Şimdi nerede şu zen? Heh.
Bunu basmazsak direkt bizi artık zalime mi atar, nereye atar? Hadi lan G sekiz ol bari. Ha, G sekiz oldu. Şimdi şununla şunu bassak. sekiz saat soğuma süresi var değil mi? Evet. Neyse, gittiği yere kadar okuyayım bakayım. İyi, G dokuz oldu. Kaç? on yedi bin. Okuyor mu bir daha? Okumuyor. İyi, G dokuz hayırlı uğurlu olsun. Bunu da işte bu şeyler vardı. Bilge Kral'ın eldiveni mi, sembolü mü ne? Onunla birlikte slot kestiğiniz zaman hızlı hızlı düşüyor arkadaşlar. Bu da size ek bir bilgi olsun. Belki biliyorsunuzdur da. Şuna bir bak, vurayım bakayım. E, pek bir şey fark etmemiş ama S T R'miz gene arttı. Kaç oldu? üç yüz seksen bir. İyi. Güzel, hayırlı olsun arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle denemek için geldim. Saldırı markası basmıyorum. Sadece hasara bakayım. Yani pek bir şey fark etmemiş. üç buçuk falan. Yani diğeriyle aynı. Kes kardeşim sen. Ah, hasar. Kardeşim kusura bakma vallahi sadece hasar denedim. Hiçbir şey almadım. Her şey senin olsun. Bakayım şurada metin var mı? Gidelim. Şimdi beyler biliyorsunuz havayı G sekiz yaptık. G dokuz bu arada. Pardon. Şimdi bunun şerefine bir şöyle biraz safir var elimde. Kaç? beş mi? beş altı won verdim galiba buraya. yedi de olabilir. Şimdi tam hatırlamıyorum. Şimdi şunları bir üste atalım bakalım. Kar mı ettirecek bize, zarar mı ettirecek? Hop. Yani iki tane olduğu zaman mesela şunlar üste geçerse galiba kar edeceğiz. Yanarsa zarar. Ne geldi? Şaman atak, ninja atak, sura savunması. Bak şu an kar ettik mesela. Aslında bunu, e, şey yapıp artı altı yapıp yok ya, benim takacağım bir şey artı dört artı altı. Benim takacağım bir şey değil bu. Ama iyi geldi yani. Sura savunma, ninja şaman atak. Bence gayet iyi geldi. Şaman ninja serverda çok olduğu için ay internet. Bir piyasasına bakalım ne kadarmış. Arkadaşlar baktım ben piyasasına. Ee, yani on won gibi bir şey, dokuz altmış, dokuz yetmiş falan o aralarda gelip gidiyor. Bunu dokuz yetmişe attım. Hatta şöyle on diyelim ya, on bir, on bir won, e, kaç para verdim? beş yedi won verdik desek üç dört won beş won bir karımız oldu. E, tabii, e, yakmayıp o diğeri de efsaneviye geçseydi daha güzel karımız olurdu. Olsun. Bence güzel kar ettik. Şimdi şunun sesini Şöyle az kısalım. Bakalım bir geliyorum. Ne yapabiliriz? Şimdi beyler bildiğiniz üzere yani bundan önceki videoda bu efsunları görmüş olmanız lazım. Ben bunları eventten kasmıştım. Şimdi yirmi beş tane var. Şimdi şu yirmi beş taneyle şuna güzel bir ortalama yakalarsak çok güzel olur. Yani şöyle kırk falan gelse cidden çok güzel olur. Yavaştan bir atalım bakalım. Kaç? yirmi üç ortalama. Tam oran geliyormuş buna bak, yirmi mistik geldi. beş ortalama. on. on. yirmi. Hadi on on yüksel. Bir otuz kırk. on bir beceri. on beş ort. on yedi ortalama. Yaramaz. Bu da yaramaz. on iki ortalama. beş derece. Bak yüksek ortalama olsa çok güzel olur da. on sekiz, sekiz, on iki, dokuz, on dört. Ortalama yok. on sekiz. Yani en fazla yirmi mi gördük? Öyle bir şey. Geçelim. Evet, geldik şimdi savaşçıya. Ee, buradaki şu kar tanelerini artık bir açayım. Yani dört, dört bin beş yüz tane var. Yeterli. Ee, abi anlamıyorum ki seni. Şimdi arkadaşlar, e, bayağı bir açtık. Yani dört buçuk K'yı bitirdik neredeyse. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir şey oldu. yüz, yüz dört tane de efsunum var. E, event'in de bir on iki on üç günü var daha. Gene, e, bu sefer sandıkları satmayı düşünüyorum. on iki gün boyunca, e, biriyle anlaştım. Artık ne kadar yaparsa toplayacağız. Hepsinin, e, toplamını on iki gün sonra bana verecek bir tane abiyle anlaştım. Artık diyor bir K won mu yapar diyor, yedi yüz won mu yapar diyor. Hepsini tek seferde verecek. Öyle konuştuk. yüz altı tane efsun. Şunları da şöyle birlikte açabiliyoruz mu? Cidden kolum ağrıdı yani dört bin beş yüz tane şu sandıktan açmak da biraz zor oluyormuş. Kolumu ağrıttı ama her tarafımız saldırı markasıdır. İşte, e, diğer markalardandır. Onlardan bayağı bir birikti. Şimdi envanteri bir düzenleyeyim bakayım kaç tane çıkmış. Şimdi <laughs> şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir K saldırı markası, bir K, e, savunma var. Şöyle üstüme de aldım. Şu iki K zihin taşı destesi var. Hatta iki bin iki yüz altmış diyelim. Sınırsız ejderha fasulyesi, e, kutsamalar, ne bileyim mor iksirler filan zaten her yere dolmuş taşmış. Şuna bak. Yani şöyle iki yüzlü küçük kutsama var. iki yüz otuz bir. Maşallah. Ee, şurada da mor iksir var. Yani sadece bir envanterim şu an neredeyse mor iksir.
<laughs> Bunlar bana artık bir ömür yeter yani. Hesap gelişene kadar burada kalır bunlar. Şimdi şu taşları maçları da açacağım. iki yüzlü olan taşları da dört, iki won'dan üç won'dan pazara salla salla gitsin alırlar. Bayağı iyi çıktı. Şimdi yüz yedi tane efsun var. Bu efsunları Zodiac'a atsam mı atmasam mı onu bir düşüneyim. Gene atarsam zaten, e, kayıtta atarım efsunları.
Şimdi e, arkadaşlar küçük ekranda göstereceğim bunu. Şimdi doksan tane e, Efsun'umuz var. Bakalım bu doksan tane Efsun'la e, buna bir şey gelecek mi?
Atalım yavaş yavaş. Yani bu efsunlar yan karaktere falan verilmiyor. İnşallah güzel bir şey yakalarız. Çok geçmeden. Efsunları başka bir yerde de kullanabiliriz çünkü. yirmi iki. on iki beceri geliyor ya. on beş, yirmi altı. on iki beceri. on ortalama, on üç, altı, on bir. Çöp, çöp, yedi, dört, altı, on, on.
Abi on numara mal.
otuz yedi ortalama beş dedik. Bak bu iyi. Bu güzel. İyi oldu bu. Ee, şimdi bir tane daha yay yapar mıyım? Ona bir bakalım. otuz yedi ortalama beş derece getirdik ya. Yanına bir de beş kritik vereydi. Çok güzel olurdu. Bir bakalım. Şimdi arkadaşlar gittik bir tane daha yay aldık. Şimdi bunu efsunlayacağız. O diğeri para ediyormuş. Şimdi şunu atalım bakalım. dokuz, sekiz, on dört, beş derece, yirmi bir, yirmi yedi, yirmi üç, on beş, on, beş, on üç, yok, dört ortalama, üç, altı, on yedi, on iki, on bir beceri, on ortalama, çöp, çöp, on dört, on dört, dört, sekiz, beş, yirmi üç, yok, yok. Hadi lan bir otuz beş üstü bir daha patla. on bir, on beş, dokuz, üç, on, dokuz, bir, beş, yirmi üç, üç, son beş efsun, yedi, on ortalama, üç ortalama, iki ve çöp. Arkadaşlar buna getiremedik. Bir tane getirdik. O da otuz yedi ortalama beş derece, bu para eder. Piyasasına falan bir bakarım ben bunun. Evet beyler, an itibariyle iki bin yirmi beşe girmiş olduk. <laughs> Bakalım iki bin yirmi beşe mi biz gireceğiz yoksa iki bin yirmi beş mi bize girecek?
Çok konuşuyorsun ama boş konuşuyorsun. Fakat hastayım muhabbetine, biliyor
Gene yani <clears throat> her zamanki olduğu gibi gene iki bin yirmi beşte gene bilgisayar başında. Her yılki olduğu gibi. Alttan da yazıyorlar falan. Şimdi on iki lagı gelecek. Bunların hepsi patlayacaklar zaten. Hepsini oynatacak. Şimdi bizim burada da Antalya'da, e, havai fişek falan gösterileri oluyor. Tam karşımda şu an. Keşke kamerayı çevirebilsem. Aslında çeviririm, çevirmesine de siktir et gitsin.
Zaten sesi geliyordur. Tak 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 havaya fişekler patlıyor. Benim olduğum cadde biraz heyecanlı. Hepimize e, sağlık ve mutluluk getirmesi dileğiyle arkadaşlar yeni yıl. Şimdi beyler e, <laughs> Ayışığı eventi olacak. bir Ocak tarih, e, saat yedi elli geçiyor. on dakikası var. Bakalım bu sefer de bize salça olacaklar mı olmayacaklar mı? Onu da merak ediyorum. Geçen sefer e, bir üç bin tane kasmıştım ben Ayışığı. kırk beş on yapıyor üç bin tanesi. Bakalım bu sefer üç bin tane kasabileceğim mi, kasamayacağım mı? dört saat boyunca. Yani iki buçuk kasarsam iki dört yüzünü satar, yüzünü kendim açarım. iki sekiz yüz kasarsam iki altı yüz satarım, iki yüzünü kendim açarım. O şekilde benim de ihtiyacım var. Kritik delici falan iyi olur bizim için de. Yani iki bin yirmi beşin ilk ay ışığını yapıyoruz. Gene ara ara kaydı falan açarım. Kayıt açık kalacak. Yani yan tarafta açık kalacak. Ara sıra açarım, bakarım güzel itemler falan düşerse oradan yaparız bir şeyler. Beyler şu an event başlayalı e, beş dakika oldu. yüz üç tane var şu an. Levelim düşük olduğundan dolayı droplar çok güzel atıyor. Bak mesela şu kadarcık slottan belki iki tane belki üç tane atıyor. Öyle diyeyim, bakın bir keselim. Şimdi ben öyle dedim mi? Aynen. <laughs> üç tane attı. Level düşük, drop tam. O yüzden güzel atıyor yani. Şuradan atmaz. beş dakikada altı dakika oldu. Şimdi slot yenileri zaten yüz altı. Ee, bakalım dört saatin sonunda kaç tane olacak. Bir de e, bizim levelimiz kırk beş ve zalimiz G dokuz yaptığımızdan dolayı şu yani Allah'tan var mesela, olmamış olsa veya süresi az kalsa dalarız biz büyük ihtimal. Bak şu an e, yüz altı tane var. Bakalım kaç tane atmış buradan. Şöyle bir toplayalım birlikte. Şöyle, şöyle otomatik toplama o petlerden olsa çok güzel olacak. yüz on dokuz tane atmış. on üç tane. Şuradan da bir iki tane alır mıyız ustam? Lag'a bak. Ayşe var ya, nasıl lag var. Şuradan da bir iki ver. Bir attı. Sen de bir tane. İyi, şu an kaç oldu? yüz on yedi mi? yüz yirmi pardon, yüz on dokuzdu. yüz yirmi oldu. Güzel. Şimdi arkadaşlar ee, pek müsait olamadığım için kamerayı falan kapattım. Şöyle yaklaştırdım. Şimdi bunu e, yedi efsun yapmışız. Şöyle elli S T L'si var. Şu, şunlardan atayım belki geçer diyecektim. Büyüye karşı toplam değerin yüzde on beş. Mesela bu çok iyi bir efsun da. E, bizim şeyimiz V S'lik değil.
Kostümümüz V S'lik değil. Biz bunları biraz daha atalım. Başarısız, başarısız. Ne geldi? Parmak darbesi hasarı. Geç. Şöyle bir S T R getirirsek çok güzel olur. Şimşek pençesi falan. O kadar e, yani şansa geçiyor şu an. Normalde bu kadar şey geçmezler. Savaşta buzun gücünü al falan filan. Bu kadar çok geçmezler yani. Başarısız, başarısız, başarısız. Başarısız, başarısız, başarısız. Bak gördünüz mü? Üst üste yakmaya başladı. Ne yaramaz bunlarda. Büyüye karşı direnç toplam on beş. Bak iki kere geldi. Yani şunu yapma ya. İstesek gelmez mesela. Yarın bir gün V S'lik hesap yaptık desek. Büyü istesek gelmez abi, biliyor musunuz? Buzun gücü falan. Hadi abi ya, oraya bir saldırı değerini koy. Kabak gibi kalsın orada. Başarısız. Değiştirdim diyor. Ananı avradını senin var ya, sekiz saldırı da ne? sekiz ne kardeşim ya? <clears throat> Şunu biraz arttırsana. sekiz hiçbir işe yaramaz bu arada. Değiştir, değiştir. Başarısız, başarısız, başarısız. Düşüş müşüş. Geç. Başarısız, başarısız, başarısız. Ya sikeceğim büyüsünü ama. üç oldu. üçtür tam oran geliyor bir de. Bir git kardeşim ya. Ya bizim yakamızı bir sal ya. Şimdi bir daha saldırı gelir. Onda da sekiz gelirse şaşırmam ama. E şunu vereceğine tam oran onu verseydiniz. Büyülü saldırı. Büyüye karşı direnç on. Abi bu büyü yani bu kadar kolay gelen bir şey mi? Normalde insanlar bunu getirtmek için uğraşıyor. Gelmiyor. Patronlardan beceri hasarı değil kardeşim. İşimize yaramıyor öyle şeyler. Geç geç. Bir an S T R geldi sandım. elliyi görünce. Kanama saldırısı. Bak bir daha değişti. Zehir. Başarısız, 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 başarısız. Oğlum hadi lan. Çok attık yani. Bir S T R geleceksin alt tarafı ya. E, S T R gelirse bir tane itemimiz tamam olmuş oluyor yani. Öyle diyeyim. Oğlum max E P elli. <laughs> Bunu da saldırı değeri sandık. Oyun bizimle taşak geçiyor adeta. doksan F Z'de ay geç. <laughs> Bence biz buna bir şey getiremeyeceğiz. Ah böyle ne güzel üst üste geçiyorsun. Keşke hep öyle geçsen. Yağmur, rüzgar yağmuru hasarın arkadaş. Başarısız, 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 başarısız. E P geldi. Şöyle otuz beş, kırk.
otuz verme. yirmi beş de verme. sekiz hiç verme. Geç de bir. Oy, oy. iki yüz E P. Geç, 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 geç. Toprak direnci al. üç sene boyunca toprağın gücünü al. Bak hem gücü hem direnci gelmiş. İyi. Kızılda metin keseriz. Bir. Bitti. Elimizde kalan bu. Hiçbir işe de yaramaz. Yani. Başka da yok maalesef. Ha, bu arada arkadaşlar iki bin dokuz yüz tane Ayşe kastıydım. Yüzünü attım, çekmişler. Ee, şundan kaybetti. Olmadı. Ben almıştım sanki kötü ruh üstüme. Kötü ruhum yok yanımda. Onu bir alayım, bir de havayı deneyelim. Bir şey diyeyim mi? Buraya kadar boşuna geldik. Kötü ruhu zaten almışım ben. Buradaymış yani. Onu da görmüyorum. Şimdi şöyle şunu şuraya alayım. Bas bakayım. Yok. Bu P olmayacak anlaşılan. Yani G on bile olmadı ki P olsun. Ne yok? Al lan. Okuyor mu bir kere daha? Ananı avradını satayım seni. Ne yapsak yolunda gitmiyor arkadaşlar. Ne yapalım? Videomuzu da burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Ee, beğendiyseniz kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Hepinizi seviliyorsunuz. Allah'a emanet.